Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Samanı saklarsak gelir mi zamanı? İnek mi bulup yemiş sakladığımız samanı? Damlaya damlaya göl mü olur? Damlaya damlaya sel mi olmuş? Tencere yuvarlanmış kapağını mı bulmuş? Tencerenin kapağı kayıp mı olmuş?
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Tık tık, duydun mu? Çok güzel bir şey olmuş.
Aa, çok güzel bir şey mi olmuş? Yoksa leylekler mi dönmüş?
Hayır hayır, leyleklerin dönme zamanı daha gelmedi.
O zaman şey olmuş. Yani şu bülbüller vardı ya, oradaki yumurtalardan yavrular mı çıkmış?
Hayır, yavrular da çıkmamış.
Peki ne olmuş? Nerede olmuş? Neden olmuş? Nasıl olmuş?
Damlaya damlaya göl olmuş, göl.
Ne? Göl mü olmuş? İyi de bizim zaten gölümüz vardı. Bir tane daha mı olmuş? Çok güzel olmuş gerçekten. <laughs>
Hayır tık tıkçım, öyle değil.
Ya nasıl peki?
Hani aşağıki mahallede sincap ailesi vardı ya.
Evet.
Yeni taşındıklarından kış için yuvalarına erzak toplayamamışlardı. Sana bahsetmiştim, hatırladın mı?
Evet, hatırladım. Hatta tüm komşularımıza haber vermiştin. Sincap ailesine yardım edelim demiştin. Ben de kışa çok az kaldı. O kadar yiyecek toparlayamayız demiştim.
Evet, işte o tık tık. Ben de sana demiştim ki damlaya damlaya göl olur. Ya işte tam da böyle olmuş. Damlaya damlaya göl olmuş. Gelirken yanlarına uğradım. Tüm aile çok ama çok mutluydu. Kış için artık çok hazırlarmış.
Nasıl yani? Tüm yiyecekleri sen mi topladın? Bunu tek başına nasıl başardın?
Tek başıma başarmadım tık tıkçım. Tüm komşular birlik oldu. Kendileri için ayırdıkları kışlıklardan bir miktarını sincap ailesine götürdü.
Ha, Aa, şimdi anladım. Yani öyle olunca da damlaya damlaya göl oldu. Ay bak şimdi çok iyi anladım bunu.
Evet Tık Tıkcığım, hiçbir şey az değildir. Az dediğimiz şeyler çoğalır ve çok olur.
Evet, damlaya damlaya göl olur. Tak tak.
Efendim?
Hani senin bana aldığın kocaman bir kumbara vardı. Hatırlıyor musun?
Evet hatırlıyorum.
Ay o hala çok boş.
Nasıl boş? Ben onu alalı çok olmuştu. Neden dolmadı?
Aslında onun dolması çok zor diye düşündüm ben. O yüzden biriktirmeye hiç başlamamıştım. Şimdi anladım ki biriktirmeye başlasaydım bu zamana kadar zaten dolarmış.
Evet arkadaşım, tabii ki sen de ufak ufak da olsa eğer o kumbarayı doldurmaya çalışsaydın o zaman zaten dolmuştu.
Doğru söylüyorsun.
Ama üzülme, geç diye bir şey yoktur. Şimdi başlarsın, çok kısa sürede damlaya damlaya göl olur ve sen de kumbarayı doldurursun.
Evet, doğru söylüyorsun. Küçük şeyler, küçücük şeyler.
Birikince büyük olur.
Sakın vazgeçme bir gün.
Damlaya damlaya göl olur.
Evet arkadaşlar, damlaya damlaya göl olur.
Siz de hiçbir zaman vazgeçmeyin ve her zaman bir şeyler için sabredin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Samanı saklarsak gelir mi zamanı? İnek mi bulup yemiş sakladığımız samanı? Damlaya damlaya göl mü olur? Damlaya damlaya sel mi olmuş? Tencere yuvarlanmış kapağını mı bulmuş? Tencerenin kapağı kayıp mı olmuş?
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.